Bul şu iğrenç bavulunun kalan eşyalarını da al götür çık. Hadi Efsun. Kime diyorum?
Bahar, ben çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ne yaptım ben bilmiyorum. Bilmiyorum, kafam gitti. Ben kendime hakim olamıyorum. Kafam gitti benim, gitti. Yok. Kendimi kaybettim. Ne yaptığımın farkında değilim. Çok korkuyorum ben de ama. Benim gidecek başka bir yerim, yapacak başka hiçbir şeyim yok. Yok. Her şeyde annemin kokusu var benim bu evde. Bu koltuktan düştüm ben. Bu sobada dizimi yaktım. Annem ağzıma ağzıma vurmuştu. Bu yokuştan yuvarlandım. Al sakin abla. Herkeste, her şeyde benim geçmişim var. Burası benim çocukluğum, burası benim annem, burası benim her şeyim. Beni buradan, beni buradan koymayın ne olursunuz. Bu hayat benim, ben başka bir şey bilmiyorum.
Efsun. Defol git buradan.
Yeterin ama artık. Ne oluyor ya?
Baba bu kız beni öldürüyordu. Bu kız benim canıma kastetti. Ben artık onunla aynı evde durmam. Ya Efsun ya ben, kararını ver.